Osman Dede'nin köy evine mi geldik?
Evet.
Osman Dede! Osman Dede!
Yiğidim.
Mustafa amca kurtar beni.
Tamam. Ben buradayım ha. Korkma, geçti işte.
Annemi istiyorum, Tahir abimi istiyorum, bu gitsin.
Abi.
Tahir. Yiğit geldi ha yanımda.
Gelmiş mi? Ver konuşayım. Alo. Mustafa abim. Ver Yiğit'le konuşayım.
Tamam bacım. Al bakayım anam.
Anne.
Annem. Canım. Oğlum. İyi misin bir tanem?
İyiyim. Babam sana bir şey yap.
İyiyim anneciğim. İyiyim ben, merak etme. Seni almaya geliyoruz. Denizden gelen kaplan beni kurtardı.
Yaşasın. Biliyordum. Biz çok güçlü bir takımız.
Evet öyleyiz anneciğim.
Tahir abimle de konuşabilir miyim?
Veriyorum anneciğim. Seni almaya geliyoruz, tamam mı? Biraz sabret.
Yiğidim.
Tahir abim.
Ay aslanım benim koçum. Nasılsın?
İyiyim. Ben hiç korkmadım. Bir kere korktum. O zaman da aya baktım. Kocaman oldum. Hepsi geçti. Uuu, duydun mu sen?
Duymam mı be aslanım? Duyulmaz mı senin uluman? Yiğidim, Mustafa amcanı versene telefona.
Alo. Tahir. Eysan Hanım sınır işini halletmiş ha. Çocuklu girip çocuksuz çıkmanız sorun olmayacak.
İyi. Vedat'ın konumunu gönderiyorum abi. Biz de sınırı geçmek üzereyiz. Sabaha görüşürüz. Abi.
Ha.
Yiğit'i Eyşan'dan uzak tut.
Tamam koçum. Sen kaygılanma. Haydi Allah'a emanet.
Nefes.
Yiğit. Geldik mi?
Barınaklara getireceğim diye mesaj atmış abim.
Niye buraya geldik? Niye almadık yayladan Yiğit'i?
Eyşan'la karşılaşmayın demiş. Gelir şimdi o da. Haydi.
Tahir. Yiğit gelsin. Ben gideceğim.
Ne edeceksin, ne edeceksin?
Gideceğim Tahir. Abin Yiğit'i getirsin. Bizi otogara bırakın. Paramız da var sayenizde. Biz hemen gidelim.
Vedat'ın beni de o koruma gibi öldüreceğinden korkuyorsun değil mi?
Tek sebep o değil.
Korkma Nefes, ölmeyeceğim. En azından sevgilin gibi Vedat itinin kurşunuyla ölmeyeceğim.
Abimdi.
Ne?
Sevgilim değil. Abimdi.
Abindi. Sevgilin değildi. Ya niye o zaman sevgilimdi dedin?
Neden?
Hayır bırak.
Cevap ver dedim, cevap vereceksin.
Ha? Hödüğümüz bir süredir aramızda yoktu. Tekrar aramıza katıldı. Hoş geldin.
Neden yalan söyledin Nefes? Neden sevgilim dedin, neden?
Ben demedim. Eyşan size o korumanın sevgilim olduğunu söyledi.
Ben sana sordum. Sen de evet doğru dedin, inkar etmedin. Neden?
Çünkü söyleseydim sen beni bırakmazdın. Vedat da seni öldürmeden rahat etmezdi.
Hakikaten mi?
Sevgilim olduğunu zannettiğinde delirmedin mi? Yalan mı?
Sevgilin olduğunu sandım da ne oldu? Seni öldü zannederken peşinden gelmedim mi? O şerefsizin eline mi bıraktım seni?
Yok. Bırakmadım. O yüzden şimdi sana gerçekleri söylüyorum. Yalan seni Vedat'tan korumadı. Beni korumaktan vazgeçmedin. Ama benim tek derdim seni korumaktı.
Koruma lan, koruma. Sana göz koyduğum için seni koruduğumu düşünüyorsan sen de beni koruma.
Bana göz koyduğun için koruduğunu düşünmedim.
Diyorsun. Bana bak Nefes. Gerçeğini bildiğim bir şeyin yalanını dinlemek beni ayar eder. Hele yalancılar hepten ayar eder.
Ne yalancısı be? Tamam kızdın, kafan attı. Ama bir kendine gel be.
Şükür benim en azından kafam bozuk. Ama sen benim kanımın bozuk olduğunu sandın.
Öyle zannetmedim.
Sana göz koyduğum için seni koruduğumu sandın.
Tamam yanlış yaptım. Özür dilerim. Amacın ne? Kendimi mi keseyim?
Saçma sapan konuşma be. Şunu o çok şüpheci kafana sok ama. Benim kitabımda sana sığınanı korursun. Bunun o mazluma ne hissettiğinle alakası da yoktur. Sana inananı yarı yolda bırakmazsın. Karşılık da beklemezsin. Anladın mı?
Anlattın.
Şimdi Yiğit gelsin. O kadar çok istiyorsan çeker gidersin. Sen yoluna, ben yoluma.
Sen yoluna, ben yoluma.